Zavallı Ahmet yıldırım çarpmışa dönmüş. Konuşamadan, kıpırdayamadan öylece kala kalmış. Şanssızlığına üzülmüş ve çok sevdiği karısının kıskançlığı ve açgözlülüğü yüzünden düştüğü hale lanet etmiş. Kafası bu üzücü düşüncelerle dolu olan Ahmet yüksek sesle feryat etmiş. Ah be kadın, çöldeki zehirli bir yılandan daha zararlısın bir adamın mutluluğu için. Kralın yakutunu mücevhercinin karısı saklıyormuş. Suçunun anlaşılmasından endişe eden bu kadın kölelerinden birini kocasını yakından izlemekle görevlendirmiş. Kocasının bir falcıyla konuştuğunu duyan köle biraz daha yaklaşmış ve biraz duraksadıktan sonra kadınla yılanı kıyaslayan bu adamın her şeyi bildiğine ikna olmuş. Nefes nefese hanımına koşmuş ve demiş ki, "Hanımım, hanımım, bir yıldız falcısı suçunuzu bildi. Altı saat geçmeden her şey anlaşılacak ve herkes olan biteni duyacak. Hayatınızı kurtaracak kadar şanslı olsanız bile kim bilir başınıza neler gelecek." Köle daha sonra duyduklarını ve gördüklerini anlatmış ve Ahmet'in feryadı mücevhercinin karısını en az köleyi korkuttuğu kadar korkutmuş. Mücevhercinin karısı aceleyle peçesini yüzüne geçirip bu korkunç falcıyı aramaya çıkmış. Onu bulduğunda kendini ayaklarına atarak yalvarmış. "Hayatımı ve onurumu bağışla, her şeyi itiraf edeceğim." Ahmet şaşkınlıkla sormuş. "Dur hanım, neymiş bana itiraf edeceğin şey?" "Ah ah, zaten bilmediğiniz şey değil. Kralın tacından yakutu benim çaldığımı zaten biliyorsunuz. Bana zalimlik eden kocamı cezalandırmak için yapmıştım bunu. Böylece zengin olurum. Onu da ölüm cezasına çarptırırlar dedim. Ama sen, ah sen yüce adam, senden bir şey gizlenmez. Planımı gördün ve bozdun. Merhamet diliyorum senden. Ne emredersen yaparım." O anda gökten bir melek inse Ahmet'i mücevhercinin karısı kadar rahatlat- rahatlatamazmış. Üstüne yeni yapışan bu yücelik vasfını kabul etmiş ve demiş ki, "Kadın, ne yaptığını biliyorum. Günahını itiraf etmiş olman iyi bir şey. Çok geç olmadan merhamet dilendin. Evine dön. Yakut'u kocanın uyuduğu yastığın altına koy. Kapıdan olabildiğince uzağa yerleştir Yakut'u ve için rahat etsin. Kimse senden şüphelenmeyecek." Mücevhercinin karısı eve dönmüş ve söylenenleri yapmış. Ahmet onu takip etmiş ve mücevherciye hesaplamalarını yaptığını, güneşin ve ayın yerlerine ve yıldızların durumuna göre Yakut'un şu anda kapıdan uzak tarafta yastığının altında olduğunu söylemiş.
Mücevherci Ahmet'in deli olduğunu düşünmüş ama umut dedikleri şey de cennetten bir ışık hüzmesi gibiymiş. Evine koşmuş ve yastığın altında tam da anlatılan yerde yakutu bulduğunda şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalmış. Ahmet'in yanına geri dönmüş, onu kucaklamış, onu en iyi dostu ve hayatının kurtarıcısı olarak bellemiş. Ahmet'e iki yüz altın vermiş ve onu çağının en iyi yıldız falcısı ilan etmiş. Bu övgüler zavallı ayakkabıcıyı hiç ama hiç sevindirmemiş. Ahmet hayatını kurtardığını şükrederek evine dönmüş. Kapıdan girer girmez karısı boynuna atlamış ve demiş ki, "Ay canım falcım, bu ne başarı, bu ne başarı." "Al," demiş Ahmet ciddi bir sesle, iki yüz altın. Şimdi mutlusundur umarım. Bir daha da benden bugünkü gibi hayatımı tehlikeye atmamı istemezsin." Sonra olan biten her şeyi anlatmış. Ama olanlar kadının üzerinde Ahmet'in üzerinde olduğundan çok daha farklı bir etki bırakmış. Sittara altından başka bir şey görmüyormuş. Altın sayesinde hamamda gördüğü falcı karısı ile aşık atabileceğini düşünüyormuş. Cesaret demiş. Cesur ol kocacığım, cesur ol. Bu yeni ve asil mesleğinde daha ilk işindi. Git ve daha iyi ol. Biz de zengin ve mutlu olalım. Ahmet ne kadar karşı çıktıysa, tehlikeyi anlatmaya çalıştıysa da boşunaymış. Kadın gözyaşlarına boğulmuş, kocasını onu sevmemekle suçlamış ve yine boşama, boşanmakla tehdit etmiş. Ahmet'in kalbi erimiş. Bir daha denemeyi kabul etmiş. Ertesi gün usturlabını, burç tahtasını ve rehberini alıp yola çıkmış. Önceden yaptığı gibi bağırmaya başlamış. Ben yıldız falcısıyım, güneşi bilirim, ayı bilirim, yıldızları bilirim, on iki burcu bilirim, doğumları hesaplarım, olacakları önceden bilirim. Ahmet'in etrafında yine bir kalabalık toplanmış, Yakut'un öyküsü duyulduğu için bu sefer hiç kimse onunla dalga geçememiş ve ünü, zavallı ayakkabıcı Ahmet'i İsfahan şehrinin gelmiş geçmiş en yetenekli ve en iyi yıldız falcısı yapmış.